Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere evde kurabiye nasıl yapılır bunun yoğruluş tekniğini göstereceğim. İlk önce unumuzun ortasını havuz biçiminde açıyoruz. İçerisine koyduğumuz pudra şekeri ve vanilyayı yumurta ile güzelce karıştırıyoruz. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra yağımızı ilave edeceğiz içerisine. Oda ısısında yumuşak bir yağ olması lazım. Yağımız eğer ki sert olursa hamurumuzun sert olmasına sebep olabilir. Şu anda yağımızı yediriyoruz güzelce. Bu aşamada yumurta ve yağı güzelce karıştırıyoruz. Hamurun içerisinde topak yağların oluşmaması için. Evet, gördüğünüz gibi güzelce yağımızı ve yumurtamızı birbirine karıştırdık. Sonraki aşamada ise bütün malzemeyi birbirine karıştırıp yoğurma işlemine başlayabiliriz. Şu anda yoğurma işlemini yapıyoruz ve güzelce hamurumuzu birbirine karıştırdıktan sonra, evet, şu anda biraz emekliyoruz hamurumuzu. Evet, gördüğünüz gibi hamur yavaş yavaş birbirini tutmaya başladı. İşleme devam ediyoruz. Güzelce yoğurmaya çalışıyoruz emekleyerek. Evet, şu anda toparlıyor. Bu da bizim prenses. Evet, yavaşça hamurumuz birbirini toparlamaya başladı. Birbirini yemeye başladı. Bu aşama çok önemli arkadaşlar. İçerisindeki bütün malzemenin güzelce birbirine karışmasını sağlamalıyız. Aksi halde eğer ki içerisinde yağ ve un parçaları olursa bu da kurabiyemiz için fırında pişip çıktıktan sonra içerisinde topak kalan yağların fırında erimesinden dolayı istediğimiz şekilde kurabiyenin olmamasına sebebiyet verir. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz kendisini iyice toparladı. Evet, hamurumuz hazır arkadaşlar. Bütün kurabiye çeşitlerinde bu tekniği uygulayabiliriz arkadaşlar. Çünkü bütün kurabiye çeşitleri hemen hemen hepsi bu teknikle yoğruluyor. Evde yoğurmak istediğimiz tatlı ve tuzlu kurabiyelerimizi bu şekilde yapabiliriz. Teşekkürler izlediğiniz için.